Hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum.
Allah razı olsun. Hoş bulduk.
AK Parti Battalgazi İlçe Başkanı Osman Güder ve partililerle birlikte Malatya Tarım ve Hayvancılık Platformu'nu ziyaret eden Milletvekili Mustafa Şahin yeni kurulan oluşuma başarılar diledi.
Elbette ki ister köylerde olsun, ilçelerde olsun, isterse hayvancılıkla iştigal eden sizin gibi değerli sivil toplum örgütlerimizin dert ve temennilerini, dileklerini birebir görüşerek ancak bunları istişareler neticesinde kazanıma dönüştürme şansına sahip olduğumuzun bilinci içerisindeyiz.
Sulamanın olmazsa olmazlarından biri olduğunu kaydeden Milletvekili Şahin, sulama olmazsa hayvancılık olmaz, hayvancılık olmazsa yem bitkileri olmaz. Bu nedenle mutlaka su ile toprağı buluşturmamız gerekiyor diye konuştu.
Özellikle bu süre içerisinde yapılacak olan en büyük yatırımlardan sağlıktır, eğitimdir, ulaşımdır ve yatırım olarak da köylülerimizin gölet ve barajlarımızın ve artı ona bağlı olarak da sulama sistemlerimizin artık o vahşi salma suyla sulama dediğimiz o sulalar, sulamadan vazgeçip hem suyun israfının önüne geçmiş olacağız, hem çiftçimizin toprağını daha da verimli bir şekilde ürün elde etmesi için vesile olacak olan damlama veya işte bu kapalı sistem sulamalarının bir an önce hayat bulmasını arzu ettik. Belki ben geçen e, dört yıllık milletvekilliği süresi içerisinde en fazla görüştüğümüz bakanlarımızdan birisiydi ve karşılığını da hamdolsun aldık. Cephesinde kalan Şahnahan yedeği, Medik yedeğinde kalan sulamaların tamamı hem o bölgede arkadaşlarımızın feveranlarını dinledik. Gittiğimizde biz bizatihi müşahede ettik. bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda yapılan kanallar, beton kanallar artık vasfını yitirmiş, tamamen toprak kanallara dönüşmüş. Oraların planlaması şu anda yapılıyor.
AK Parti Battalgazi İlçe Başkanı Osman Güder de AK Parti öncesinde sivil toplum örgütlerinin genelde belli kesimlere ve amaçlara hizmet ettiğini ifade etti.
Bugüne kadar sivil toplum örgütleri hep belli amaçlara, belli kesimlere hizmet etmişlerdi. Şükürler olsun, özellikle AK Parti ile başlayan, toplumu sahiplenen sivil toplum örgütlerini müşahede ettik. Veyahut da bundan sonraki süreçte bu, bu tür yöne hizmet eden sivil toplum örgütleri oluştu. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah bu oluşan sivil toplum örgütleri önceden vatandaş nezdinde kaybedilmiş olan güveni sağlayaraktan toplumumuza hizmet etmiş oluruz.
Malatya Tarım ve Hayvancılık Platformu Başkanı İhsan Akın da kendilerini ziyarete gelen Milletvekili Mustafa Şahin'e ve AK Partililere teşekkür ederek ülkelerin vazgeçilmezlerinden birinin tarım ve hayvancılık olduğuna dikkat çekti.
Tabii ki ülkelerin vazgeçilmezi biz her zaman söylüyoruz. Tarım ve hayvancılıktır. Biz de gıda ve su Olmazsa olmaz bütün canlılar için gıda ve su önemlidir mantığıyla bu platformumuzu yaklaşık sekiz ay gibi bir süredir çalışarak oluşturduk. kırk kırk beş gündür, elli güne yakındır da e, çalışmalarımıza başladık. Tabii ki burada en önemlisi şu, e, bütün kurum ve kuruluşlarla istişareli bir şekilde, bütün derneklerle, ziraat odalarıyla, birliklerle, üniversiteyle, proje olsun, gerek bütün istişareler olsun, bunların ilgili kurum ve kuruluşlara iletilmesi olsun. Bu noktada inşallah çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ziyaretin sonunda ise platform üyeleri tarafından Milletvekili Mustafa Şahin'e özel yapım namazlık hediye edildi.